Celali Tuning YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Burak. DACİA Sandero aracımız vardı bugün, 2016 model Android CarPlay'li multimedya ekran uygulaması yaptık. Kablosuz CarPlay menüsündeyiz. CarPlay nedir? iPhone'larınızı ya da Android cihazlarınızda Android Auto üzerinden teyipten telefonunuzu kullanabilme özelliğidir arkadaşlar. İşte burada aramalar, Spotify varsa o izlediğiniz uygulamalar, bunun kendi navigasyonu vesaire. Buradan araba diyerek arabanın kendi menüsüne geçiyoruz. Cihazımız 9 inç büyüklüğünde, 2 GB RAM, 16 GB dahili hafızaya sahip. QLED ekran, 2 yıl garantili. Direksiyon kumandalarımız orijinal bir şekilde çalışır. Söke söke de bir üründür. Yoğun olduğumuzdan dolayı detaylı montaj aşamasını çekemedik. Ama YouTube kanalımızda mevcut arkadaşlar. Söylemek istediğim, cihazda 2 adet şöyle ekstra torpido USB çıkartıyoruz. USB'lerimiz burada. USB'lerden hem telefonunuzu şarj edebilir hem de USB'den flash bellek üzerinden müziklerinizi dinleyebilirsiniz. Filmlerinizi, videolarınızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Cihazımız Android 11 sürüme sahip. İşte YouTube üzerinden, YouTube'dan istediğiniz videoyu açıp sürüş esnasında izleyebilirsiniz. Herhangi bir sorun oluşturmaz. Şu anda internet yok. İnterneti de buradan Wi-Fi üzerinden arkadaşlar, kablosuz özelliğini açarak Wi-Fi üzerinden kullanabiliyoruz. Ekstra olarak cihaza şöyle harici bir mikrofon ekledik. Mikrofonumuz burada. GPRS antenimiz var, navigasyonumuz var. Play Store üzerinden istediğiniz uygulamayı indirip Google Maps, Yandex Navigasyon, işte WhatsApp, Instagram gibi bütün özellikleri kullanabilirsiniz. Geri görüş kameramız mevcut arkadaşlar. Şöyle frene basmam lazım geçmesi için. Evet. Gördüğünüz gibi kameramız da bu şekilde. Cihazımız 2 yıl garantilidir arkadaşlar. Şöyle boşa alalım. Menü açılsın. 2 yıl garantilidir arkadaşlar. 1 saat montaj süresi var. Randevu alarak bu ürüne sizler de ücretsiz montaj imkanı ile sahip olabilirsiniz. İstanbul Esenyurt'tayız 10 yıldır. Profesyonel ustalarımızla hizmetinizdeyiz. Tüm Türkiye'ye gönderimi sağlıyoruz. Kredi kartına vade farksız 4 ila 8 taksit imkanımız var. Telefon numaramı söylüyorum: 0545 540 44 65. Bu numaradan bana ulaşarak bütün detaylı bilgileri öğrenebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup bizleri beğenmeyi unutmayın. Bizde kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.